Aleyküm arkadaşlar. Bugün bizim çocuklardan bir tanesini tekrar getirdik çiftliğe. Façalı bildiğiniz üzere davara gitti. Orada bir 100 dönüm bir arazi vardı. Oraları korudu. Onların derdi tilki, kurttu. Görevini güzelce adam gibi yaptı. Geri geldi arkadaşlar. Tabii bunun kardeşi Zeyna'yı o arkadaşa şey yaptık. Bıraktık. İnşallah orada zaten bizim kontrolümüz altında orada kalacak. Bu yeniler bilmezler, yeni aboneler. Onlara da hatırlatmak amaçlı Gürün'ün oğlu. Bu da. Tabii bunun iki kardeşi daha vardı erkek. Onlar barınak hastalığından Sefa ile Murat arkadaş öldürmüştü. Bu da bizde kaldı. Adamın dibi. Çok hoşuma gidiyor. Karakteri çok güzel arkadaşlar. Şimdi mesela bunu böyle yaptığımız zaman ayrı bir hava veriyor hemen şeye. Sonra bu gözü annesi parçalamıştı. Ondan dolayı façalı koymuştuk. Boy poz güzel. Daha bir yaşına tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir yaşına girdi, girecek veya girmiştir bilmiyorum da fazla şey değil yani daha genç bir köpek. Ama karakteri on numara bir köpeğimiz arkadaşlar. Şu arka basarları gördüğünüz zaman şöyle biraz yakından şöyle çekersen. Şimdi biraz daha buraya geldi. Adapte olamadığı için tabii biraz tedirgin. O kuyruk normalde yukarıda olur. Zayıf mı? Arkadaşlar koyuna giden zaten köpekler, gönderdiğimiz köpeklerin hepsi böyle zayıflıyor. Zayıflık önemli değil. Her zaman söylerim. Köpeğe verirken ben gönderdiğimde sadece susuz bırakmamalarını söylüyorum. İçi yanmasın, sonra kilo aldıramazsınız çünkü. Dur oğlum dur. <coughs> Dur bakalım. Şeyde, arkadaşlar dişlerine baktım da şimdi geçen gün birisi sormuştu bir arkadaş. Dur dilini koydu oraya. Aptala bak lan, şuradan şey yapayım böyle. Dur oğlum dilini çek. Şurada boşluk bak, bununki daha küçük, daha şey. Şurada tamamen bir boşluk var. Niye boşluk var dedi. Arkadaşlar her zaman derim çok yakın bağ köpekleri çiftleştirdiğinde bu tür şeyler özürler oluyor. Bunda yok ama o aklıma geldi, onu söyleyeyim dedim. Genel olarak arkadaşlar bizim şeyimiz, façamız eve döndü. Çünkü merak edenler de vardı. Otur bakalım, aferin lan. Adamın dibi dibi dibi. Şöyle bir de, şöyle de bir de şimdi kapak fotoğrafı olacak bir tane bir kesit alak. Ne mi oğlum?
Aslan benim aslan. Arkadaşlar getirir getirmez ilk yaptığım şey iç parazit. Şimdi bir koku geldi. Acaba dedim. Biraz önce yemeğini yedi. O onun kokusu. Yoksa köpekte bir şey yok. Parazitini verdim çünkü. Yeni verdim değil mi babuş? Nasıl arkadaşlar, sizce büyüdü mü? Gelişti mi ne bileyim. Şöyle bir gez bakalım. Şöyle bir şey yap bakalım. Şöyle. Ne yapacak? Tay gibi oldu arkadaşlar şey olarak maşallah. İskelet yapısı 10 numara. Kafa yapısı 10 numara. Kuyruk güzel, tutuşu da güzel. Yani bir daha çocuk mu çocuk. Bunu şimdiden sonra işte ezdirmeden, karakterini şey yapmadan, bozmadan ben bir yaşına kadar arkadaşlar davara salarım. Genelde sorarlar iskelet yapısı tam otursun diye. Sonra davarda çok kalabalık köpekler çöküyor. Bu sefer karakteri bozuluyor. İskeleti ne kadar güzel olursa olsun önemli değil. Köpek bozulduktan sonra sıkıntı olur. Şuradan çekersen daha şey değil mi? Güneş yapma. İskelet yapısı bozulmasa ne ki? Kendi karakteri bozulduktan sonra bir köpekte aranan şey karakter arkadaşlar. Şöyle bir kulübelere doğru götüreyim ben bir de. Tabii bu şimdiye kadar tam özgüveni olmayabilir. Şimdiden sonra bunu bir telin içine alacağım. Tam bir aslan kesilecek. Tabii bu benim stilim arkadaşlar. Bir yaşına kadar gönder, sonra keyfine bak. Ha, sarsılmaz onu yapmadım. Sarsılmaz elimizde yetişti. Gel bakalım, gel, gel. Bu bağı da bilmez doğru düzgün. Değil mi lan? Bağı da bilmez bu sıpa. Gel, gel. Adam, adam. Şşt, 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 şşt. Korkma. Oğlum. Bence gayet şık. Abren doğru götüreyim. Abrek kadar oldu mu bu? Hemen hemen. Gel, gel, gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel, gel. Gel Tasın gel. Aferin benim. Gel. Abre'yi hatırladın mı lan? Hatırladın mı? Gel bakalım bir, gel, gel.
Hatırladı vallahi. <laughs> Bak yatacak. Dur oğlum dur. Aferin lan sana. Aferin sana oğlum. Abra'yı görünce FAÇALI küçüldü arkadaşlar. Küçülmesinin nedeni Abra tanıdı. Altında büyüdüğü için. Aferin oğlum. Aferin. Gel. Gel, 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 gel. Arkadaşlar gel bak, gel, gel, gel. Kapanışı yapak lan. Kapanışı yapak bir. Arkadaşlar bizden de bugün bu kadar. Yeni üyeyi size tanıtalım dedik. Üye derken arkadaşlar bizim çocuğumuz geri çiftliğimize geldi. Onu bir gösterelim dedik. Umarım beğenmişsinizdir. Gelişimi falan güzel. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Gel oğlum gel.